Ya şimdi sen Kur'an'a uyuyorsan müziğe haram diyemezsin. Resime haram diyemezsin. Heykele haram diyemezsin. Gülmeye, eğlenmeye haram diyemezsin. Ama bağnaz gelenekçi sistem içindeysen müzik haramdır. Resim haramdır, heykel haramdır. Bak İran'da da hanımların kaşını alması yasak. Hanımlar arabaya binmek için eşinin izin alması gerekiyor. Sokağa çıkamıyorlar Suudi Arabistan'da. Telefon edemiyorlar. Gülmeleri yasak. Bin bir türlü rezalet. Bu Müslümanlık değil. Bu işkence. Bu kadın karşıtlığı.
Doğru.
Bu acının diğer adı. Ve İslam'ı gereksiz yere korkunç gösterdiğiniz, bu yüzden İslamofobi denen bir olay gelişti ve bütün Avrupa İslam'a tavır aldı. Ve daha hala ısrarla bu kafada direniyorsunuz. Çok akıllı hareket ediyormuşsunuz gibi. Ya İslamiyet cennet gibi, niye böyle hale getiriyorsun kardeşim? Kur'an'da olmayan şeyleri niye ortaya koyuyorsun? Allah diliniz yalana alıştığı için şeytandan Allah'a sığınırım. Bu helaldir, şu helaldir demeyin diyor Allah. Şu haramdır demeyin. Kur'an ne diyorsa uyacaksın. Allah Kur'an'dan sorulacaksınız diyor.
Siz daha önce söylemiştiniz zaten. İtiraz ettikleri şeye Kur'an'dan delil getirin diyoruz. Getirmiyorlar. Hep gelenekleri öne sürüyorlar ama o geleneklerden hep kendileri de muzdarip. Buna rağmen de ısrar ediyorlar.
Hayır, o geleneği kendi dinlemiyor. Mesela diyor ki müzik haram diyor. Evinde de müzik dinliyor.
Dans ediyor.
Sokakta da müzik dinliyor. Düğüne gidiyor, dans da ediyor.
Evet hocam.
Ya haramsa yapma o zaman. Bak vicdan azabı çekiyor. Bir sefer de münafık olduğuna inanıyor. Fakat yapıyor.
Evet.
Mesela evine gazete sokuyorsun. Hani resim haramdı? E gazeteyi okuyorsun. Resim de var evinde. O eve diyor melek girmez diyor. E sen o eve giriyorsun. Ve kendileri sürekli günaha giren insan olarak görüyorlar. Vicdanen de çöküyorlar.
Evet.
Samimiyetsiz olduklarına inanıyorlar. Evine mesela biblo alıyor, koyuyor. Ya bu kafayı anlamak çok zor.
Evet.
Allah diyor ki bak ruhbanlığı biz yaratmadık şeytandan Allah'a sığınırım. Biz onlara emretmedik. Ruhbanlığı kendileri çıkarttı diyor. Ona da gereği gibi uymadılar diyor. Kendi uydurduklarına da uymuyorlar diyor Allah. E kardeşim kendine niye eziyet edersin ya?
Evet. O baskı ortamından kurtulan halk oradan seyahat ettiğinde hemen uçağa biner binmez kıyafetini değiştiriyor.
E tabi ya Suudi Arabistan'dan geliyor kızlar buraya. Hemen açılıp saçılıyorlar. İran'dan hanımlar geliyor. Hemen açılıp saçılıyorlar. Ya bırakın herkes istediği gibi yaşasın. Ya olmayan bir şey niye var diyorsunuz ya?